Zonguldak'ta yerel bir gazetede çalışan Aytaç Öztürk, yirmi yedi Ağustos'ta karın ağrısı şikayetiyle Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine başvurdu. Öztürk, sol kalçasına ağrı kesici iğne yapıldıktan sonra taburcu edildi. Bir süre sonra sol bacağında ağrı hisseden Aytaç Öztürk, ağrılar dayanılmaz hale gelince otuz bir Ağustos'ta ambulansla Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yürüyemeyen Öztürk'ün ödem toplayan bacağı alçıya alındı. Düşük ayak sendromu tanısıyla Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Servisinde yirmi üç gün tedavi gören Öztürk taburcu edildi. yirmi dört Ekim'e kadar iş göremez raporu verilen Öztürk, savcılığa giderek suç duyurusunda bulundu. Hastaneden taburcu olduğunu ancak tedavi sürecinin hala sürdüğünü ve sorumluların tespit edilmesi için suç duyurusunda bulunduğunu belirten Aytaç Öztürk şöyle konuştu.
yirmi sekiz Ağustos akşamı karın ağrısı şikayetiyle Atatürk Devlet Hastanesi'ne başvurdum. Tabii orada bana ağrı kesici iğne yapıldı. Yalnız şöyle bir detay var. Hiçbir şekilde ne kan tahlili ne röntgen filmi çekilmedi. Sadece karnıma dokunuldu. Doktor işte gaz sancısı var denilip beni iğneye sevk etti. Tabii yapılan iğnenin ardından iki gün sonra benim ayağımda bir ödem oluşmaya başladı. Bir şişlik ve kalçadan gelen bir sancıydı bu. E, ayağımın üzerine basamaz hale geldim. E, haliyle e, ambulansla evden e, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'ne e, beni getirdiler apar topar. Çünkü hareketsizdim. E, yirmi üç gün tedavi gördüm. yirmi üç gün hastanede yattım. E, iş göremez haldeyim. Ve ayın yirmi dördüne kadar, yirmi dört Ekim'e kadar da raporluyum. Oradan bir rapor verildi. Tabii bu da, bu da e, aslında yanlış yapılan iğnenin sonucunu e, gözler önüne serebiliyor. Bunu söyleyebilirim. Cumhuriyet Savcılığına geldim ve suç duyurusunda bulundum. Bu olayın sadece şahsi bir mağduriyet değil, e, toplumun her ferdinin ilgilendiren bir sağlık meselesi e, olduğunu düşünüyorum. E, adaletin yerini bulmasını istiyorum. Burada sizler de lütfen bu soruşturmaya izin verirseniz e, kamuoyu da e, bunu zaten yakından takip edecektir ki benim gibi başka insanların da mağdur olmaması için en azından bu yapılsın. Şöyle e, enjeksiyon sonrasında yapılan e, yani yanlış iğne sonucunda yapılan e, düşük ayak denildi raporda. Ya bu zaten e, araştırılırsa zaten e, enjeksiyon sonrasında yapılan iğneden sonra e, düşük ayak zaten birçok insanda olabiliyormuş. Ama tabii ki benimkinde hani kalıcı mı değil mi tabii bunu süreç gösterecek. Şu anda gerçekten seksekliğe seksekliğe yürüyorum ve baston yardımıyla yürüyorum.